Güzellerden seçtiğim, üzme beni bu kadar. Güzellerden seçtiğim, üzme beni bu kadar. Seviyorum bilesin, ömrüm yetene kadar. Seviyorum bilesin, ömrüm yetene kadar. Yollamazsan resmini, özlüyorum duramam. Vermem senin ellere, senin gibi bulamam. Vermem senin ellere, senin gibi bulamam. Sana bir şey soracağım, yazdırdın mı sen beni? Sana bir şey soracağım, yazdırdın mı sen beni? Sevdan ta yüreğimde, bırakamıyorum seni. Sevdan ta yüreğimde, bırakamıyorum seni. Yollamazsan resmini, özlüyorum duramam. Vermem senin ellere, senin gibi bulamam. Vermem seni ellere, senin gibi bulamam. Ne kadar çok nazlısın, çalımında aşar. Ne kadar çok nazlısın, çalımında aşar. Gelemiyorum yanına, Kavak Pınar'da yaşar. Gelemiyorum yanına, Kavak Pınar'da yaşar. Yollamazsan resmini, seni çok özlüyorum. Yollamazsan resmini, özlüyorum duramam. Vermem seni ellere, senin gibi bulamam. Vermem seni ellere, senin gibi bulamam. Yazıyorum cevap ver, unutma ki seviyorum. Yazıyorum cevap ver, unutma ki seviyorum. Ne kadar küs darılsam, yine de çok seviyorum. Ne kadar küssem darılsam, yine de çok seviyorum. Yollamazsa resmini, özlüyorum duramam. Vermem senin ellere, senin gibi bulamam. Vermem senin ellere, senin gibi bulamam.
Yazdığım bu türküler senin için bilesin. Yazdığım bu türküler senin için bilesin. Felek şahidim olsun, çok seviyorum bilesin. Felek şahidim olsun, çok seviyorum bilesin. Allah şahidim olsun, çok seviyorum bilesin. Yollamazsa resmini özlüyorum duramam. Vermem seni ellere, senin gibi bulamam. Ömür boyu seveceğim, senin gibi bulamam. Vermem seni ellere, senin gibi bulamam.